Öldükten sonra tekrar dirilmek çok nadir rastlanan bir olaydır. Tıp kitaplarında buna Lazarus Sendromu denir. Tam olarak anlaşılmasa da 1982 yılında 25 kere kalp atmayı bıraktıktan sonra tekrar çalışmaya başladı. 2008 yılında ise Velma Thomas'ın kalbi 3 kere durdu ve 17 saat beyin ölümü gerçekleştikten sonra tekrar atmaya başladı. Lazarus Sendromu tam olarak vücutta aniden tekrar başlayan bir yaşamdır. Bu sendrom ölmüş görünen bir kişinin tekrar yaşamaya başlaması olarak tanımlanır. Lazarus Sendromu 17. yüzyıldan beri biliniyor ve çeşitli tedavi yöntemleri sonucunda oluşabiliyor. Bunlar elektrik şokları, ilaçlar ve tıbbi ekipmanları kapsıyor. Solunum sistemi ve beyin